D N A'da altın oran. Canlıların tüm fiziksel özelliklerinin depolandığı D N A molekülü de altın orana dayanan bir formda yaratılmıştır. D N A düşey doğrultuda iç içe açılmış iki sarmaldan oluşur. Bu sarmallarda her birinin bütün yuvarlağı içindeki uzunluğu otuz dört angström, genişliği yirmi bir angströmdür. Bir angström, santimetrenin yüz milyonda biridir. yirmi bir ve otuz dört ard arda gelen iki Fibonacci sayısıdır.
Şimdiye kadar verilen bu bilgiler, evrenin üstün akıl sahibi bir varlık tarafından yaratıldığının, yani evreni ve içindeki tüm canlıları Allah'ın yoktan var ettiğinin önemli delillerindendir. Allah Kur'an'da iman edenlere bu deliller üzerinde düşünmelerini bildirmiştir. Çevresindeki örnekleri vicdanıyla değerlendiren her insan bu açık gerçeği görecektir. Rabbimizin yaratma sanatındaki mükemmellik Kur'an'da şöyle haber verilmiştir.
Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk, tefavüt göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir. Herhangi bir çatlaklık, bozukluk ve çarpıklık görüyor musun? Sonra gözünü iki kere daha çevirip gezdir. O göz uyumsuzluk bulmaktan umudunu kesmiş bir halde bitkin olarak sana dönecektir. Mülk Suresi üçüncü ve dördüncü ayetler.